Yerim cezalı olduğu için tribünde işte ilk düdük Süper kupa süper derbi başladı İki takıma da başarılar Bekir. Mehmet Topuz ileri çıkmıştı Hakan karşıladı Şimdi Christian Baroni uzaklardan vurdu yandan dışarı. Girdar'ya seken top. Pierre Webo topu kazandı. Şimdi Musa Sol. Musa Sol önüne aldı. Baroni'ye geçiremedi topu. Faul beklentisi var Fenerbahçeliler'de. Oyuna in dedi Bülent Yıldırım. Karşı atak Galatasaray için ama Bekir araya girdi. Amrabat bu kez sağda ortasını yaptı. Mert elinden kaçırdı. Mehmet Topuz bir vuruşu. Kincan ve gol pozisyonu Drogba. Kaleci Mert. Hasan Ali'ye. Hasan Ali'nin önünde boşluk. Hasan ceza sahasına doğru girdi. Hasan sol ayağında top. Şimdi bir vuruş Musa soldan olmadı. Musa sol zoru başardı. Barınıyor. doğru önünde bir boşluk. Ebu e geldi. Ebu Eden Melo'ya. Melo şut atacak. Vurdu üçten dışarı. Bence Barınıya çarptığı bir geldi bana ama. O da kaleci değdi diye galiba itiraz ediyor. İşte Melo kaleyi gördü öne açıktı. Ali Beze çarpmış. bunu Ali Beze de e, çarpmış. E, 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 e. Mert de çarpmış e. ama Yok. Bülent Yıldırım görmemiş. Evet. İki Galatasaraylı peşinde şimdi Emre. Aynı anda Bülent Yıldırım hiç uzatmadan 45 dakikayı noktalayan düdüğünü çaldı. İlk yarıda organizatörü biliyorsun. E, Baronu ile e, Emre nöbetleşerek ona baskı yapınca Celtic'e çok fazla etkili olmadı diye düşünüyorum. İlk yarıda kontrollü oyundan dolayı çok e, net pozisyonlar fazla izlemedik. Yani çok e, keyifli bir maç gidiyor mücadele ama çok net pozisyonlarla buluş. Mehmet Topal iki hamleyi de yaptı. Uzaklardan bir vuruş Mert! Wesley <laughs> Snyder füzeyi çıkarttı. Mert füzeyi karşıladı. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa dışarı gidiyor Gökhan'dan. Gökhan Zan görev bölgesine dönüyor. İşte Snyder'ın füzesi ve Mert Günov'un müthiş kurtarışı. İki güzel hareket arka arkaya. Bu da Gökhanza'nın kafa vuruşu. Bu hiç konuşmuyorlar gibi. Bu pozisyonda... Bu pozisyonda da Drogba topun bir adım gerisinde kaldı. Kanatlardan kaleye paralel kesilen ortalar tehlike yaratmaya başladı Fenerbahçe Kalesi'nde. Şimdi Bezli Snyder onu vuruşu yandan dışarı. Doğru. Selçuk şut atacak. Selçuk üstten dışarı. Bir füze de ondan ama kaleyi tutturamadı. Emre Belezoğlu Melo'ya takıldı. Bir müdahale. Sarı kart Alves'i e çıkarsa kırmızıya döner. Kırmızı kart Bruno Alves. İkinci sarı ve kırmızı Bruno Alves. Fenerbahçe 10 kişi kalıyor oyun alanında. 63. dakika. başkanlar Akan, iki bakan ve Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirel de orada pozisyonu takip ederken işte Alves'in gördüğü ilk sarı kart görüntüye geldi. Burada da orta sahaya kadar çıktı. Ve Emre'nin kaptırdığı topun sonrasında bu müdahaleyle ikinci sarı kartı dolayısıyla kırmızı kartı gördü Bruno Alves. Timing hatası. İşte bak Gülcan demi konuştuk senin. Ne o hareketi yapmasa? Yapması, tabi. Tabi Hiç yani. gerek yok. İki kartta doğru. İki sarıda doğru sarı. Peki burada Emre'nin de üçüncü kişinin arasına girip topu sürüklerken Hamit'ten Amrabat, kayıt karşısında orta bir kafa vuruşu atan Mert'in üzerine bir boşluk var. Selçuk vurdu uzaktan dışarı gidiyor top. Out. Selçuk Erman Erman vurdu top dışarı gidiyor. tekrar tekrar geldi görüntüye. Mert topun gerisinde Bülent Yıldırım saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Karşılaşmanın uzatmalara gittiğini işaret etti. 90 dakika 0-0 sona eriyor. Süper Kupa'da denge bozulmadı. Az Süper Kupa'da. Hakan ortaladı. Bir kafa ve gol. İyi, iyice arttırmıştı Galatasaray Sağlı sollu ataklarına. Didier Drogba 99. dakikada sahneye çıktı işte bu pozisyonda Kat geçin önünde kafayı vurdu Ve Mert'i e Bu kez mağlup etmeyi yere başardı vurduğu için, Yere vurduğu için gol oldu Amur'a Erman'ın Schneider'in yapamadığı ortayı Hakan Balta yaptı. yaptı. Evet. İşte golü böyle karşılamış Galatasaray yedek kulübesi antrenörler Ümit Davala ve Hasan Şaş.